Şimdi bu aynı zamanda ekran, yani cam sökme makinesi de olduğu için şunu mesela şöyle koyuyorlar üzerine ekranı tersten. Ee, burada iplerle şöyle ayırıyorlar camını. Onun için vakum da var tabi. Burada bak şurada gördüğünüz şeyler de vakum. Bakın mesela burada görüyor musunuz sesten? Şurada vakum yapıyor. Bakın mesela. Görüyor musun? Bunu vakum yapıyor. Deliklere denk geldiği için ekrana vakum yapmış olacak. Şöyle bir takalım. Şunu kapatalım. Bu tabi büyük olduğu için iki kademe, yani iki bölüm vakum var. Mesela örnek. Şöyle büyük olduğu için bakın. Gördüğünüz gibi ortadan zor kalkıyor. Zor kalkıyor arkadaşlar. Vakumu da bu şekilde. Ama biz vakumunu kullanmıyoruz. Ama biz vakumunu kullanmıyoruz. Sadece ısıtıcısını kullanıyoruz. Bunun için iWork var benim. iWork'üm var. iWork. iWork'te de aynı şeyi yapabiliriz. Ama ben e, bu cihazda